Dönüp gelmiyor.
Erkan hocam. Bak. Tamam.
Hayır. Evet.
Tamam mı? Kısa mesafe.
Abi şey yapma Esra. Batonları öne atın. Gençler siz de gelin.
Arkadaşlar bu imkan çamurumuz paten. Yarısı paten takmış, yarısı klasik ayak takmış. Baran.
Arda, siz 1 saat kayıyorsunuz. Küçük olarak siz de 1 saat 5 dakika kayıyorsunuz.
2023-2024 sezonun kış ve yaz sezonu hazırlıklarını tüm hızımızla çalışmalarımızı yapıyoruz. Yaklaşık zaman zaman 40-50 sporcuya ulaşıyor sporcularımız. Her geçen yıl sporcu potansiyelimiz artıyor. Rağbet çok fazla. WhatsApp grubumuz var. Velilerle sürekli istişare halindeyiz. Tüm çalışmalarımızı grupta paylaşıyoruz. 2023 kış sezonunda yaklaşık biatlon dahil olmak üzere 50'ye yakın madalya aldık. 2023-26 Ağustos 2023 tarihinde Sinop'ta yapılan Anadolu Yıldızları Türkiye Şampiyonası'nda serbest stil gençlerde sporcumuz Baran Demir Türkiye şampiyonu oldu. Aynı serbest stil yıldızlarda Sefa El Katmış yine Türkiye üçüncüsü oldu. Tüm hızımızla antrenmanlarımız devam ediyor. Kış sezonuna iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Haftanın hemen hemen 6 günü genç ve dinamik ekibimle, yeni antrenörlerimizle, federasyon nezdinde Gençlik Spor ESD ve halk eğitimde çalışan antrenörlerimizle büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Her geçen gün ailemiz büyüyor, camia büyüyor. Çok güzel bir altyapımız var. İmkanlarımız dahilinde elimizden geldikçe en iyisini yapıyoruz. 2024 kış sezonuna çok iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Hedefimiz çok daha iyi yerlere gelmek. Sporcularımızın olimpiyatlara kadar gitmesi bizim en büyük hedefimiz. Ve bu hedefimizi elimizden geldikçe yapmaya çalışıyoruz ve yapacağımıza inanıyoruz. Ben tüm sporcularımı ve antrenörlerimi en iyi şekilde çalışmalarını sürdüreceğine inanıyorum ve emeklerine sağlık. Çok iyi bir sezon geçeceğine inanıyorum. Zaman zaman Benekli Köyü'nde, Tatvan'a bağlı Benekli Köyü'nde çalışıyoruz. Alanımız güzel. Yalnız araç gelip gittiği için biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bazen Nemrut yolunda çalışıyoruz. Tatvan sahilde zaman zaman çalışıyoruz. Ama kendimize ait özel bir pistimiz yok. Özel bir pistimiz olsa çok daha güzel, çok daha elverişli çalışırız, daha başarılı oluruz. İnşallah ileride kendimize ait bir tekerlekli kayak pistimiz de olur.